Ay şuradan bir geçeyim. Aa, ne oluyor burada? Aa,
Anne suyla oynuyorum.
ya bu suyu kim getirdi size?
Baba.
Baban mı?
Evet.
Ya bak görüyor musunuz ya? Burada suyla oynuyorlar. Bir de babaları getirmiş suyu. Eyvah eyvah, Melek Gül de her yeriniz ıslanmış. Hii, arkadaşlar burada her yer su olmuş. Ya bakar mısınız şunlara, burada kuduruyorlar ya. Ama kızım ne yaptınız ya? Her yer su olmuş. Bak ya bak, devam ediyor bak.
Ama anne çok eğlenceli.
Ay çok eğlenceliymiş. Bir de her yeri ıslanmış. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Bütün bebekleri koymuşlar. Ya bütün bebekleri de koymuşlar içine. Bir de köpük köpük yapmışlar buraya.
Daha bitmedi ki, burada Barbie'ler var.
Ne? Barbie'ler mi var? Dur kızım, ne yapıyorsun? Allah, eyvah eyvah arkadaşlar. Bütün Barbie'ler mi o? İnanamıyorum, Barbie'leri de döktü. Arkadaşlar burası bebek havuzu oldu. Şunlara bir bakar mısınız ya?
İçine gireceğim.
Hayır hayır Masal girme, bebeklerin ezilir anneciğim hem. Bebeklerin ezilecek içinde. Ya hadi kaldıralım ama çok ıslanmışsınız siz. Ne zamandır oynuyorsunuz?
Hayır. Anne biraz daha.
Tamam hadi. Ya ama anneciğim ya çok ıslanmışsınız.
Ama daha yeni getirdi baba. Hadi.
Ya ama yeni olur mu? Köpük bile yapmışsınız burada. Baban nerede peki?
Markete.
Bak bir de yaptı size, bir de sizi bırakıp Elisa ile markete mi gitti? Ah Cihat ah, gelsen ben sana soracağım şuraların hali ne ya? Tamam hadi oynayın biraz daha, zaten her yer batmış böyle olmuş. Hadi güzelce oynayın bakalım. Ah ama masal her yer su oluyor anneciğim, öyle yapma. Hadi kimi yıkıyorsunuz?
Anne hadi gel topu oynayalım.
Bebekler hasta olursa ne olacak?
Al.
Ne zamandır sudalar? Hemen yıkayın. Hemen yıkayın bakayım. Bebekleri çıkartın, o zaman sadece Barbie'ler kalsın. Hadi hemen köpükleyin ikiniz de. Hemen köpükleyin, yeni suda dökelim onları, durulayalım. Havlu da getireyim ben.
Arkadaşlar baby'nin yeni saç modeli nasıl?
Aa, bonus oldu. Bonus saç. I like the move it, move it. Böyle.
I did the body, body,
Aa, bonus saçları oldu arkadaşlar baby'nin. Baby çok komik oldu.
I bidi bobby bobby bidi.
Ha, siz köpüklemeye başlayın o zaman. Melek Gül sen de al bak, burada şampuan da varmış. Bebekler hasta olmasın. Anneciğim onlar çok hasta, hassaslar. Hasta olurlarsa ne yaparız biz? Siz yıkayın, ben hemen havluyu getireyim. Bebekleri çıkartalım. Bari sadece Barbie'ler kalsın, tamam mı anneciğim? Hasta olmasınlar, yazık onlara. Evet, kovayla suyu getirdim. Ha? Bunlar da ne? Kız bunları hangi ara getirdi?
<laughs> Sen kovadaki suyu getirirken ben de odaya gittim getirdim.
Bakar mısın ya? Ben havuz bitsin diyorum. Bir de Barbie havuzuyla küçük küvetimizi getirmiş. Hadi bebekleri.
Arkadaşlar baby çiş yapıyor.
Aa, çiş yapıyor, suya işedi. Eyvah eyvah, ne yapacağız arkadaşlar? Baby çişini yapıyor.
Ya çişini yapmıyormuş Masal, beni kandırmış. İçindeki sular süzülüyormuş. Masal, ben de çişini yapıyor sandım ya arkadaşlar. Hadi bebekler üşümesin. Melek Gül, Masal, hemen onlara su dökelim. Nerede tasımız, nerede?
Uzun.
Al temiz suyu hemen içinden anneciğim. Bebekleri durula. Hemen şu havluya koy. Onlar hasta olacaklar. Barbie'ler, hemen durula baby'yi. Hemen koy yanındaki havluya sar. Ben de kurulayım. Ha, sen de onu durula Melek Gül. Hemen al Masal tut. Melek Gül de tutsun onu. Bebekler üşüyecek. Sar anneciğim, sar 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 sar. Ver onu bana. Onu bana ver. Biz onu hemen çıkartalım. Hı, sen de diğerlerini al bakalım. Durula anneciğim, durula. Koy onu da koy. Hepsini koy. Ben hepsini bir kurulayacağım, tamam mı?
Anne vardı.
Tamam, sen de koy. Niloya'yı tut Melek Gül. Niloya'yı tut anneciğim.
Arkadaşlar burada kimin kafası var?
Kimin kafası o? Aa, kimin kafası acaba o?
Melek al bakalım kimin kafası?
Kimin kafasıymış? Kaldır bakalım. Niloya'nın. Niloya da geldi. <laughs> Kafası koptu Niloya'nın. Eyvah eyvah arkadaşlar. Niloya'nın kafası koptu.
Kafası nerede?
Vücudu nerede? Kayboldu. O kadar doldurmuşlar ki arkadaşlar bunlar gözükmüyor bile. Hadi alın, biz hemen bebekleri çıkartalım da sonra Barbie'lerle oynamaya devam edelim. Tamam. Bebekleri çıkarttık biz arkadaşlar. Onları hemen kurulamak için aldık, kuruladık ve oyun alanına bıraktık.
Burada da üstün var. Burası çok kalabalık oldu.
Tamam, madem getirdin koy. Ama deniz kızı büyükte kalsın kızım, onun kuyruğu da var ya, o anca orada güzel yüzer. O anca orada güzel güzel yüzer. Heh, onları koy oraya. Onlar diğer yerde yüzsünler. Başka Ariel'i de onun yanına koy. Peki Barbie havuzuna kim gitsin? Tamam, orası da çok sıkış olacak. Yeter, onları da orada dursunlar. Tamam. Ha, o da oraya mı gitsin? Tamam, o da oraya gitti. Başka kim gitsin? Tamam, onlar da oraya yeter mi? Ama hala kalabalık. Anna da mı gitsin? Anna ablasıyla kalsaydı ya. Kardeşleri ayırma, olmaz. Ben izin vermiyorum. Kardeşlerin ayrılmasına izin vermiyorum.
O zaman bu.
Kardeşlik çok önemli bir şeydir. Tamam, hadi o da şunların yanına gitsin. Onlar burada havuz keyfi yapsınlar. <laughs> Yasemin, <laughs> biz çok eğlendik biliyor musun?
Ben de buradayım.
Masal bize havuz partisi yaptı ve biz aslında çok uzun süredir havuzdayız. Ne? Çok uzun süredir mi? Evet ve çok eğlenceli. Evet, ben de havuz partilerine bayılıyorum. Çok güzel oldu bu. Hepimiz bir arada yüzebildik.
Dur ben.
Bunu Cihat çok iyi düşündü. Evet, aslında doğru söylüyorsun Barbie. Hepinizi bir arada daha önce banyo ettiremiyorduk.
Bana da işleyeceğim hadi.
Bu şekilde hepiniz çok güzel banyo edebildiniz. Ve bakın burası çalkalanıyor bu su. Burada neler oluyor? Neler oluyor? Eyvah eyvah, bunlar da kollarını sokmuşlar. Bunlar da giriyorlar buraya. Ne yapıyorsunuz?
Suyu alayım mı?
Saçlarını da soktunuz. Hayır, tabii ki de dalma. Köpüklü köpüklü olsun, saçların da ıslanacak.
Bir kere.
Aa, Masal ne yaptın kızım? Ya bebeklerle yüzeceğiz dedik de şimdi değil, onu kocaman dev bir havuz kurduğumuz zaman.
Arkadaşlar masalın her yeri köpük oldu ya. Kızım ne yaptın ama ya. Bakar mısınız? Arkadaşlar bunlar su görünce dayanamayanlardan. Siz de eğer su görünce dayanamayanlardansanız hemen kanalımıza abone olup bu videoyu beğeniyorsunuz. Hadi bakalım bebekleri yüzdür bebekleri. Kendini yüzdürüyor. Hii, girdi içine Masal. Ne yaptın kızım? Çık. Islandın. Eyvah eyvah arkadaşlar şu Masal'ın haline bakar mısınız?
<laughs> Gelme buradayım.
Masal suya girdi ya. Evet Masal gelsin bizimle yüzsün. Olur mu deniz kızı, her yeri ıslanacak, hasta olacak. Ya gelsin diyorum. Aa, o da giriyor. Masal ne yaptın?
Anne.
Anneciğim ne yaptınız siz? Olmaz Melek sen girme. Eyvah eyvah bunlar da suya girdiler. Arkadaşlar ya kızlar ama ya. Ay.
Anne ama biz de Barbie'lerle girmek istiyoruz. Barbie'ler bizi istedi, biz de dayanamadık.
Ama kızım bu küçücük bebek küvetine ikiniz nasıl sığacaksınız?
Sığdık.
Ama ona dev kocaman havuz kuracaktık, o zaman <laughs> girecektik ya. Ay iyi ki de geldin Masal, çok güzel eğleneceğiz. Bak ya Deniz kızı ne diyor? Evet iyi ki de geldi. Bak ya Chelsea de ne diyor? İyi ki de geldi diyor. Ya durun kızlar, biz de geliyoruz. Masal'la Melek Gül gelmiş. Ya ne diyor bunlar? Geliyorum ben. Hop Allah o da gitti. Ya durun durun ben de Masal ve Melek Gül'le yüzeceğim. Eyvah eyvah bunların hepsi gidiyorlar bu suya ya.
<laughs>
Ay durun durun iyice kalabalık oldu. Bunlar da girdi.
Barbie'lerin üstüne oturdu beni.
Ay Melek ezdim Barbie'leri kızım.
Otur.
Çıkartın bakalım. Evet ya burası bize dar geldi ama biz böyle hayal etmiyorduk. Ay ezilecekler. Çıkartın kızlar çıkartın. Barbie'leri çıkartın. Çıkart Barbie'leri. Çıkart. Ezildi bunlar ya. Biz kocaman havuz kurunca yapacaktık bunu. Böyle yapmayacaktık ki. Arkadaşlar biz Barbie'leri hemen kurtarıyoruz buradan. Siz de.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, görüşürüz. Like, like, like.
Bak ya.